Herkese merhabalar. Ben diyetisyen Şeyma Bahar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Daha önceki videolarımı izlemediyseniz onları hemen izlemenizi öneriyorum ve içeriklerimle ilgili herhangi bir yorumunuz varsa benimle paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Bugün sizlerle birlikte kilo önyargısı ve stigma üzerine konuşuyor olacağız. Bu konuyla ilgili belki daha önce merak etmemiş olabilirsiniz ya da bu nedir acaba diye soruyor da olabilirsiniz şu anda. Ancak aslında hayatımızın en az bir döneminde maruz kaldığımız, hepimizin maruz kaldığı bir durum stigma. Kelime anlamı olarak baktığımızda aslında damgalanma, etiketlenme demek. Bu da ilk olarak Erving Goffman'ın 1800'lü yıllarda ortaya çıkardığı bir sosyolog bir terim aslında. İlk zamanlarda toplum içerisinde, hatta bu çok eski çağlardan beri de olan bir şey, toplumun genelinden farklı davranışlar gösteren, farklı olan kişileri aslında etiketleme, dışlama, hor görme gibi de aslında adlandırabiliriz. Şöyle düşünelim, çok eski zamanlarda bile biliyorsunuz ki Orta Çağ'da özellikle kilisenin baskısıyla beraber ya da Müslüman toplumlarda da olabilir. Toplumun genelinden farklı olan kişiler, mesela kadınlar da cadı olarak yakılabiliyordu, cadı olarak adlandırılabiliyordu ya da farklı hastalığı olan kişiler farklı şekilde etiketlenebiliyorlardı ve toplumdan dışlanıyorlardı. Bu benzer davranışlar daha yakın zamana geldiğimizde sonradan hastalık olarak kabul edilse de bir dönem epilepsi gibi, şizofreni gibi hastalıkların bu şekilde etiketlendiğini görüyoruz. Peki daha yakın zamanlara geldiğimizde, bu belki daha önceden de var bu arada ama bu beden algısının değişmesiyle birlikte maalesef ki obezitenin de bu şekilde damgalandığını görüyoruz. Obezite ve damgalanma konusu aslında benim tez konum bu arada. Bu konuyla ilgili çok uzun zamandır konuşmak istiyordum ancak şimdi fırsat bulmuş olduk. Umarım hepinizin aklında güzel noktalara değinmiş olurum ve sizler de bu konuda güzel şekilde çalışmalar yaparsınız günlük hayatınızda. Bazen sürekli, daha doğrusu çevremizde birileri bizim kilomuzla ilgili yorumlar yapıyor. Hatta hiç tanışmadığımız, ilk defa gördüğümüz biriyle ilgili bile ya da süzerken aa ne kadar zayıf ya da ne kadar da şişman gibi yorumlarda bulunabiliyoruz. Bu yorumlar bizim için aslında doğuştan var olan düşünceler değil, daha sonrasında toplum baskısıyla birlikte hissettiğimiz duygular. Kişileri sadece dış görünüşüne göre yargılamaya başlıyoruz. Obezite durumunun olup olmamasına göre yargılamaya başlıyoruz. Mesela en genel gördüğümüz davranışlardan bir tanesi iradesizlik olarak suçlamak. Diyet yaparken de bazen bunu maalesef ve maalesef ki diyetisyenler bile ya da farklı sağlık çalışanları bile yapabiliyor. Obezitesi olan kişilere karşı işte sen zaten zayıflayamazsın ya da bu kadar kiloyu alana kadar neredeydin, bu kadar kiloyu nasıl aldın, sen çok iradesizsin gibi kelimelerle etiketleme yoluna gidiyoruz. Oysa obezitenin bir hastalık olduğu artık kabul edilmiş durumda. Dünya Sağlık Örgütü de bunu bu şekilde tanımladı ve yıllardır hastalık ve bir hastalığın bir tedavisi olmalı. Tedavisi uygulandığında her hastalık bir şekilde çözümlenebiliyor. Obezite de bunlardan bir tanesi. Bunun dışında nasıl bu davranışları görüyoruz diye soracak olursanız, benim özellikle incelediğim çalışmalar o kadar ilginç ki Her yaş grubunda karşılaşıldığını, toplumun her kesiminde karşılaşıldığını, cinsiyet ayrımı yapmadan bu durumun gözlendiğini maalesef ki görüyoruz. Bazen beden algımızın bile bozulmasına neden olabiliyor. Diyorum işte kilo vermek istiyor musunuz? Neden kilo vermek istiyorsunuz? Bakıyorum hani zaten 50 kilo olan birisi ama ben işte 48 olmak istiyorum diyor. Ama neden? Bu gerçekten kendi isteğin mi? Yoksa çevremizde bize dayatılmış güzellik algılarından dolayı mı? Yoksa gerçekten sağlığımızla ilgili bir durumdan dolayı mı? Bazen kilo verme sürecinde o kadar yemeğe ya da kiloya takıntılı hale geliyoruz ki ideal kilomuza geldikten sonra bile kilo vermeye devam etmek istiyoruz. Bu gerçekten doğru bir davranış mı? Ya da bizim için ne kadar sürdürülebilir, ne kadar sağlıklı? Biz hayatımız boyunca gerçekleştireceğimiz bir eylemi bu kadar takıntı haline getirerek nasıl mutlu bir yaşam sürebiliriz? Bu yüzden mutlaka kilonuzu neden vermek istediğinizi doğru belirlemeniz gerekiyor. Bu konuda tek suçlu siz değilsiniz gerçekten. Burada sadece kilo almanızla alakalı demiyorum. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Kilo verme sürecinde önündeki engellerden de bahsediyorum. Burada maalesef ki toplumun her kesimi benzer davranışları gösteriyor. Hatta size çok ilginç örnekler sunmak istiyorum. Tabii ki her konuda savaştığımız gibi bu konuda da kadınlar erkeklerden daha fazla damgalanıyor, daha fazla yargılanıyor. Hatta evlenecek değil mi kadınlar için bile bazı söylemlerde bulunabiliyoruz. Ya da işte kadının etlisi, butlusu falan gibi yani yakıştırmalar yapıyoruz. Oysa kilo bizim için hiçbir konuda bu kadar belirleyici olmamalı. İş yerlerinde işe seçim yapılırken, işe alımlarda zaten işsizlik öyle bir boyuta gelmişken yine de stigma yaşandığını görüyoruz. Yani obezitesi olan ya da diğerlerine göre daha kilolu olan kişilerin iş başvurularında daha olumsuz gözle bakıldığı, daha başarısız, tembel ve yeteneksiz görüldüğüyle ilgili çok fazla çalışma var. Ya da şirket içerisinde yapılan çalışmalara baktığımızda maaş farklarına, burada yine maalesef biz yine kadın erkek eşitsizliğiyle ilgili farkındalıklar öne çıkarmaya çalışırken görüyoruz ki aslında obezitesi olan ve olmayan kişi arasında da bir fark mevcut. Çok ilginç gerçekten bir insanın başarısının, çalışkanlığının kiloya bağlanması. Çünkü kilo dediğimiz gibi zaten çözümü olan bir hastalık. Bunu tekrar vurguluyorum. Ve bu hastalığın çözümünde doğru yöntemler mutlaka uygulanmalı. Sağlık çalışanları arasında da aynı durum var. Herhangi bir hastaneye gittiğinizde bu sadece obezite tedavisine çalışan bir doktor ya da hemşire, diyetisyen de değil, diğer polikliniklerde de karşılaşabileceğiniz bir durum. Ve bu maalesef insanları ölüme kadar iten bir damgalanmaya sebep oluyor. Obezite ameliyatlarını biliyoruz. Çok sıklıkla artık görülüyor. Uygun olup olmadan, işte merdiven altı, hiç adını duymadığımız yerlerde saçma sapan şekilde bu ameliyatlar gerçekleştirilebiliyor. Bunun nedeni sizce ne? Bunu gerçekten tek bir kişiyi suçlayarak mı çözebiliriz? Hayır. Burada bizim çevremizde gördüğümüz reklamlar, güzellik kampanyaları, işte zayıf olursak direkt şeyi düşünün mesela. Kendinize de mesela kilo verdiğinizde kendinizi ne olarak görüyorsunuz? Şu an belki kilo verme sürecindesiniz ve kilo verdiğinizde hayatınızda nasıl bir değişim olacağını düşünüyorsunuz.
Eminim daha güzel olacağım, daha başarılı olacağım. İnsanlar bana daha farklı olacak gözüyle bakacağız. Hatta benim bir tane Instagram'daki paylaşımımın altına şöyle bir yorum gelmişti. İşte bedenimden hiç mutlu değilim. Ne kadar iç güzellik önemli desek de dış görünüşünü beğenmediğiniz kimsenin içini merak etmezsiniz. Bu cümleyi söylemek bile o kadar aslında kötü, itici, etici ki bu yorumu yapan kişiyi kesinlikle suçlamıyorum. Bu yorumu yaptıran kişilerde bir problem var. Bunlar da tabii ki yine bireysel şekilde oluşmuyor. Toplum baskısıyla beraber oluşuyor. Bu yüzden stigma konusunu sizlerle paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Bu konuda daha farklı ne çözümler yapabiliriz? El ele verip bir şeyleri acaba çözebilir miyiz ile ilgili videoların devamı gelecek. Ancak buradan şöyle bir mesajın da kesinlikle çıkmasını istemiyorum. O zaman kilo vermeyelim. Olduğumuz bedende kalalım. Hayır, burada ilk olarak kilo verme sürecinde sağlığı ön plana koymamız gerekiyor. Sağlık önceliğimiz olduğu sürece, çünkü biliyoruz ki birçok hastalığın da obeziteyle ilişkisi var. Obezite de bir hastalık zaten kendi başına ve ölüme kadar giden birçok hastalığa sebep olabiliyor. O yüzden böyle bir problemimiz varsa kesinlikle çözmeliyiz. Ancak doğru yöntemlerle çözmeliyiz ki hem sürdürülebilir olsun hem de o kiloya geldiğimizde ne yeme bozukluğu yaşayalım ne de beden algımızda bir bozulma olsun. Bunun dışında ideal kilomuzdaysak ya da yine zayıflamak istiyorsak da hangi bedene gelmek istiyoruz? Neden o bedende olmak istiyoruz? Bizi burada mutlu eden iç mutluluğumuz mu? Yani biz kendimiz mi buna karar verdik? Yoksa toplum tarafından baskılardan dolayı mı buna karar verdik? Bunu lütfen irdeleyelim. Çünkü kilo verme sürecinde birçok danışanım ve dışarıdan gördüğüm diğer arkadaşlarımın danışanları da benzer davranışları gösteriyor. Sadece kiloya takıntılı hale geldiğimizde ne kadar incelsek de bedenimizde ya da yeme davranışlarımızda ne kadar güzelleşmeler olsa da hala da ben bu hafta yarım kilo veremedim ya da geçen haftaya göre zaten 100 gram aldım. İşte bir ay oldu diyete başlayalı ama neden hala kilo veremiyorum gibi suçlamalara başvuruyoruz. Oysa siz değişimi zaten başlattınız ve başlattığınız bu değişimi devam ettirmek de sizin elinizde. Bu konuda zorlanırsanız ben dediğim gibi her zaman buradayım. Bana bu konuyla ilgili merak ettiklerinizi nasıl çözebileceğinizle ilgili bazen tek başımıza çözemeyebiliyoruz. Profesyonel bir yardım istediğinizde her zaman el uzatıyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Çok çok uzun bir konu aslında ama elimden geldiğince kısa tutmaya çalıştım. Daha sonra eğer hoşunuza giderse devamını da çekeriz. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorumlar yapmayı ve beğenmeyi videolarımı unutmayın. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.